Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bazılarının yapamadığı bir video anlatacağım. Bütün klasik sandık olsun, premium sandık olsun, malzeme sandığı olsun, bütün sandıkları kapsayacak bir taktik arkadaşlar. Bakın şunu kafanızdan çıkarın arkadaşlar. Buradan yok efendim şu şapkayı takın, şu elbiseyi giyin, şu ayakkabıyı takın. Bir de şu ayakkabıyı giymezseniz çıkmaz diyen yalancılar var arkadaşlar. Böyle bir saçmalık olamaz. Böyle bir taktik de olamaz arkadaşlar. Arkadaşlar bu eşyaların çıkma olasılığı sizin kıyafet giymenizle alakalı değil, biliyor musunuz? Telefonun içindeki sistemle oyun platformunun arasında bir bağ var, etkileşim var arkadaşlar. Diyorum ama şu taktik doğru, bakın. Sadece birazcık artısı var. Mesela şu taktik doğru. Gelip buna basıp uğraşmak şansınızı arttıracak yönde bir adım arkadaşlar. Fakat ne bileyim şunu giyin, bunu yapın, şunu takın gibi saçma sapan şeyler artık gülecek seviyeye geldim arkadaşlar. Artık gülünecek vaziyet aldı bu. İnanmayın. Arkadaşlar bakın, öğe çıkartmak veya efsanevi öğe çıkartmak hiç fark etmiyor. İsterseniz bu taktikle buradan gümüş parçacık bile çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Yani istediğiniz kadar. Bu sizin elinizde arkadaşlar. Siz de isterseniz bu taktiği yapın. Mesela ne istiyoruz? Kar98. Arkadaşlar bu sandığa baştan girelim. Çıkıp tekrardan girelim. Klasik sandık diyelim. Klasik sandığa girdik. Bakın arkadaşlar, oyun otomatik olarak neyi işaretlemiş? Bu giysiyi, bu maskeyi, bir de Kar98'i işaretlemiş arkadaşlar. Bir düşünün neden? Yani oyun otomatik olarak neden set değil de bunları işaretlemiş? Bir düşünün bakalım arkadaşlar. Acaba neden? Bunlar neden set değil de neden bunlar yani arkadaşlar? Bir düşünün. Mantık yürü. Sistem telefonun beynini kurcalamak için PUBG platformu bu üçünü işaretliyor. Siz bunlardan bunu kaldırın arkadaşlar. Siz bunlardan arkadaşlar maske ile giysiyi kaldırın. Sadece silah elinizde bulunsun. Sadece elinizde silah kalsın. Üstünüzde hiçbir şey olmasın. Elinizde sadece ejderha gazabı Kar98 olsun. Telefon veya bilgisayarınız buna optimize olsun. Daha sonra arkadaşlar buradaki ejderha gazabını veya sizin seçtiğiniz silahı sadece harfi harfine eksiksiz bir şekilde, düzgün bir şekilde arkadaşlar, eksiksiz bir şekilde bunu küresele yazacağız arkadaşlar ki çünkü bilgisayar veya telefonunuz buna optimize edilsin. Buradan küresele giriyoruz arkadaşlar.
Yerel sohbet, global sohbete giriyoruz arkadaşlar. Global sohbette oradaki seçmiş olduğunuz silahı arkadaşlar, oradaki seçmiş olduğunuz silahı eksiksiz bir şekilde buraya yazıyoruz arkadaşlar. Küresele yazıyoruz. Ejderha gazabı, ejderha gazabı kar 98K eksiksiz bir şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu i'yi düzeltebiliyor muyuz? Hayır. Arkadaşlar I harfini bilgisayarda yazmıyor. İ olarak yazıyor. O yüzden büyük I yazıyorum. Siz normal küçük I olarak yazınız. Daha sonra bunu yazdıktan sonra arkadaşlar küreselden gönder tuşuna basıp bunu yazmamızın sebebi arkadaşlar bunu telefonumuza optimize etmek. Yani bunu arkadaşlar defalarca yazın, gönderin. Ejderha gazabı eksiksiz bir şekilde, düzgün bir şekilde arkadaşlar yazınız. Bunu eksiksiz bir şekilde yazdıktan sonra arkadaşlar boşluk vardı sanırım. Kar 98K. Bunu defalarca gönderin arkadaşlar. Defalarca gönderin. Bunu 10 kere gönderin. En az bir 10 kere gönderin arkadaşlar. Bunu arkadaşlar 10 kere gönderelim. Bakalım doğru mu yazmışız? Hemen kontrol edelim. Hemen giriyoruz. Klasik sandık. Bakalım arkadaşlar doğru mu yazıyoruz? Ejderha gazabı kar 98K. Evet arkadaşlar, bilgisayarda büyük I yazıyoruz. Çünkü emülatörlerde olmuyor. Sadece I oluyor. O yüzden büyük I yazarsak büyük I oluyor. Şimdi arkadaşlar küresele giriyoruz. Ve tekrardan bunu 10 kere gönderiyoruz. Defalarca gönderin siz. Telefondaysanız kopyalayıp defalarca gönderin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu 10 kere yazdıktan sonra shop'a giriyoruz arkadaşlar. Buradan klasik sandık deyip üstümüzdekileri tekrardan çıkarıyoruz. Elimizde hiçbir şey kalmayacak, üstümüzde hiçbir şey kalmayacak ve buradan hiçbir şey kalmayacak şekilde kar 98'e geliyoruz. Buna defalarca tıklıyoruz arkadaşlar. Defalarca.
Bunu defalarca tıkladıktan sonra arkadaşlar sandığınızı açın. Yani defalarca olanı kar98 çıkacak diye bir şey yok ama güzel efsanevi öğeler çıkacağını size belirtebilirim arkadaşlar. Ve cidden çok kullanışlı, işe yarayan bir taktik, denemenizi tavsiye ederim. Ve sizler için de şimdi bir sandık açacağım. Buradan arkadaşlar envanter. Buradan parçacık biriktirmiştim sadece bir sandık için. Birleştir diyoruz arkadaşlar. Ve klasik sandığımızı aldık. Daha sonra arkadaşlar bu klasik sandığını kullanacağız. Ve kullanmadan önce burada üstünüzde hiçbir şey kalmayacak şekilde bunu, hiçbir şey kalmadı. Kar98'i elimize alıyoruz. Defalarca. Daha sonra buradan yaklaştır, ele al, çıkar, sadece silah. Buradan elimize alıyoruz. Yaklaşık 1-2 dakika oyalanın arkadaşlar. Ben kesiyorum aralarda çünkü sizi sıkmamak için. Siz bunu yapın. Hatta daha fazlasını yapın. Çünkü çıkarma ihtimali veya efsanevi çıkarma ihtimali daha da yüksek kılacaktır. Bunu zaten düşünüyorum optimize etmiştir çoktan. Telefon baştan beri kar98 elimize aldık. Ve sabahtan beri kar98 aynı bir Google gibi düşünün arkadaşlar. Google'da arama kaydınızı nasıl yapıyorsanız size çıkaracağı reklamları sizin arama kaydınıza göre çıkarıyor. Yani bir sonraki ilerleyen zamanlarda yani bir şey mi aradınız, size o tarz reklamlar sunuyor. Bu PUBG'nin de optimizesi böyle arkadaşlar. Siz neyi çok isterseniz, yani daha çok neyi çok elde ederseniz, oyunda neyi teşvik ederseniz PUBG de onu veriyor. Yani er ya da geç sonunda veriyor veyahut da daha güzel şeyler veriyor. Şimdi arkadaşlar buna bayağı bir tıkladık. Elimize aldık. Bayağı oldu. Buradan hemen arkadaşlar sandığı açıyorum. Ve arkadaşlar sandığı açtım. Hadi.